Umarım herkes iyidir. Gayet güzel, yoğun bir fuar aslında yaşıyoruz 2 gündür. Biz de 2 gündür B43'te, B blokta Turkcell Global Bilgi Standı'nda yer alıyoruz. Burada olmaktan dolayı da çok büyük memnuniyet duyuyoruz. Sizlerle de bir arada burada olmak güzel. Tabii bir kariyer sohbeti gerçekleştireceğiz. Nacizane bir takım önerilerim olacak tabii ama şunu unutmayın lütfen. Bugün, bundan önce ya da bundan sonra birçok aslında firmanın İK yöneticileriyle veya yine yetkilileriyle gireceğiniz birçok söyleşi, seminer veya bu tarz etkinlikler olacaktır. Herkesin tabii ki her söylediğini dikkate almak çok önemli. Ama mutlaka kendiniz de herkesin bir şeyler söylediğinden mutlaka kendinize bir parça alacaksınız. Yani bunu şöyle düşünün lütfen. Sadece Cumhur'un dediği, sadece Ali'nin dediği, sadece Veli'nin dediği değil. Kendi kariyer yolculuğunuzu şekillendirirken mutlaka herkesten alacağınız bir takım parçalarla aslında kendi yolculuğunuzu ortaya çıkartacaksınız. Tabii süremiz kısıtlı. Ben bugün size açıkçası üniversite hayatı içerisinde dikkat etmeniz gereken bir noktada kendi gelişiminiz noktasında size bir takım tavsiyelerde bulunacağım. Öncelikle kendimi ve kısaca şirketimi tanıttıktan sonra bir 5 dakika, ondan sonra hızlıca başlayalım. Arkadaşlar, profilimi isterseniz QR kodu okutarak da inceleyebilirsiniz. Ben çok kısa geçeceğim buraları. Sakarya Üniversitesi'nde başladı eğitim hayatım. Tabii bugüne kadar geçen süre içerisinde de farklı eğitimler, dil eğitimleri ve mesleki gelişim anlamında birçok eğitim aldım. Organizasyonumuzun gereği ben bir çevik lider olarak çalışıyorum aynı zamanda. Turkcell Global Bilgi'de insan kaynakları yöneticisiyim. İşe alım ekibinden sorumluyum. 12 arkadaşımla uzman ve yönetsel kadroların işe alımlarını gerçekleştiriyoruz. İşe alımla ilgili stratejik projelere imza atıyoruz. Ve dolayısıyla aslında bugün mühendislik terminolojisinde de geçen agility, yani çevik çalışma kültürüyle çalışan bir organizasyon içerisinde bir product owner'ım aynı zamanda. Çalıştığım yerlere şöyle çok kısa değinecek olsam, Turkcell Global Bilgi benim 5. firmam, 5 farklı sektörde görev aldım. Gebze Ticaret Odası ile başladım, Kastamonu Entegre Hayat Holding'le devam ettim kariyerime. Yıldız Holding, Rönesans Holding ve şimdi Turkcell Global Bilgi. Hepsi insan kaynakları alanında farklı uzmanlıklar aslında tecrübe ettiğim yerler oldu. Hayatım boyunca hep insan kaynakları alanında çalıştım. Buna yönelik çünkü bir master gerçekleştirdim. Karar verme noktası burada önemli. Kendimden örnek verecek olsam biraz sonra da anlatacaklarımla ilgili de aslında bu konu önemli. Biraz daha fazla özellikle 3. ve 4. sınıfta daha fazla şekilleniyor ama nacizane tavsiyem ilk sınıftan itibaren bunu düşünmeniz. Çünkü açıkçası çok dinamik bir devir içerisindeyiz. Dönem olarak da o şekilde.
Ki teknolojinin de çok hızlı değiştiği bir dönemdeyiz. Bu arada özellikle mühendislik fakültesindeki arkadaşlarım için de teknolojiyi yakalamak çok önemli. Ama iş o hale geldi ki sosyal bilimler de okuyorsanız, iktisat da okuyorsanız, işletme de okuyorsanız teknolojiyi takip etmek durumundasınız arkadaşlar. Kendinizi bir şekilde teknolojiye ayak uydurmanız çok önemli. Çünkü bugün işe alım bile yaparken artık robot yazan, yani robot writer dediğimiz RPA senaryolarına hakim işe alımcılar bakıyoruz. Neden? Çünkü işimizin bir kısmı da artık teknolojiye doğru kayıyor. İşi dijitalleştirmek, sürekli iyileştirmek anlamında. Dolayısıyla burada da baktığımda kendi kariyerimde de karar verirken önemli olan şey şuydu. Alanı nasıl daraltabilirim? İktisattan mezun oldum. Bu alan çok geniş bir alan. Bu alanı nasıl daraltabilirime odaklandım. İnsan kaynaklarını seçtim. Benzer tercihleri sizler de yapacaksınız. Bu arada yapmalısınız da onu tekrar söylemiş olayım. Tabii Global Bilgi, 7 yıldır Global Bilgi'de çalışıyorum. Kıdemli İK iş ortağı yöneticisi, aslında business partner olarak başladım burada İK'da yine. 4 yıldır işe alım yöneticisi olarak görev yapıyorum. Tabii Global Bilgi Avrupa'nın en iyi işvereni seçilen büyük bir kuruluş. 16 bin çalışanıyla, biraz sonra şirketten de çok kısa bahsedeceğim ama en önemli projeleri buraya özellikle yazmak istedim. İnsan kaynaklarının Oscar'ı denilen Uluslararası Brandon Hall ödüllerinde altın almış bir Teknokent programını yönetiyoruz biz şu anda ve 4. yılındayız. Standımıza eğer gelirseniz, ziyaret ederseniz orada da detaylı bilgi vermiş oluruz. Şöyle Global Bilgi'den çok kısa bahsedeyim. Biz müşteri deneyimi merkeziyiz arkadaşlar. Aynı zamanda bir teknoloji firmasıyız. Türkiye'de ve Ukrayna'da toplam 18 lokasyonda 16 bin çalışanı 13 farklı dilde çağrı merkezi hizmeti veren ve aynı zamanda çağrı merkezi ve ses teknolojileri üreten bir firmayız. Kurumsal müşterilerimiz, biz aslında B2C çalışıyoruz. Yani business to customer, nihai müşteri olarak bilmeyebilirsiniz ama burada yazan tüm markaların aslında bir şekilde hayatınızın müşterisisinizdir. Ve bu markalarla ilgili herhangi bir yetkiliye telefondan ulaşmak istediğinizde, çağrı merkezini aradığınızda veya yazılı kanallardan yazdığınızda aslında karşınıza çıkan biziz. Dolayısıyla çağrı merkezi tarafında Türkiye'nin lider firmasıyız diyebilirim. Hizmet gamımıza baktığımız zaman da müşteri hizmetleri, biraz önce bahsettiğim aslında çağrı merkezi hizmetleri. Gelir getirici hizmetler, yani yine biraz önceki kurumsal müşterilerin satış ve tahsilat işleri gibi gelir getirici süreçlerinde yine rol alıyoruz. Müşteri deneyimi danışmanlığı yapıyoruz. Yani bir kurumsal firma bize geldiğinde satış öncesi hizmetlerimizi tasarla dediği zaman uçtan uca o tasarımı gerçekleştirip teslim ediyoruz. Bu özelde bir ayrı departmanımız var. Ve dijital servisler teknoloji alanında bu arada özellikle burada da yazdığı üzere robotik süreçler, RPA süreçlerinden bahsediyorum. Speech Analytics gibi, dijital asistan gibi süreçlerde direkt yazılım üreten bir firmayız. 1200 kişilik bir Ar-Ge ekibimiz var ve bu Ar-Ge ekibinin 250'si direkt yazılımla uğraşıyor arkadaşlar. Dolayısıyla sunumun sonunda bahsedeceğim Teknokent programı da biraz burasıyla ilintili olacak.
Şimdi sunumumuza yavaş yavaş başlayalım tabii. Burada genelde sunumlarda resim kullanırım ama şöyle ben size biraz bahsedeyim. Yani 3 rakamının neyi ifade ettiğiyle ilgili. Şimdi üniversite hayatına başlamadan önce bir hazırlık dönemi var değil mi? Bu birinci safha aslında baktığımızda ciddi de yoğun geçen aslında bir süreç. İkinci safhadasınız siz şu anda, ikinci aşamadasınız. Yani üniversite hayatının içerisindesiniz. Okuyorsunuz, hepiniz farklı bölümlerde, farklı sınıflardasınız. Şimdi aslında üçüncü aşamaya geçme zamanı, yani kariyer yolculuğunuzu şekillendirmeye başladığınız dönem içerisindesiniz. O yüzden 3 rakamı özellikle burada biraz benim sunumumda ön plana çıkıyor. Neler yapacağız burada, neler yapmalıyız? Tabii kısa bir sunum belki olacak ama önemli olan şeyleri daha çok altını çizerek burada aktarmak istiyorum. Özellikle arkadaşlar hayatımızı tabii şekillendirdiğimiz bir dönem içerisindeyiz. Haliyle siz iş hayatına başladığınızda keşkeleriniz de mutlaka olacak, onu söyleyeyim. Ya da iyi ki yapmışım diyeceğiniz şeyler de olacak. Ama bunların hepsinin ortak bir noktası var, karar vermek. Özellikle şu içinde bulunduğunuz dönemi iyi değerlendirmeniz çok kıymetli. Çünkü verdiğiniz kararlar bir noktada etkili olacak. Yani şöyle düşünün. Şimdi biz günlük hayatımızda da aslında birçok kararlar veriyoruz. Yani bunu çok olağan bir şey gibi ama çoğu zaman da farkında değiliz. Yani örneğin işte sabah kalkıyoruz. O günü nasıl aslında tasarladığımızı hep sürekli beynimiz düşünüyor. Ne yemek yiyeceğiz, kaçta okula gideceğiz, giderken hangi aracı kullanacağız, dönerken hangi aracı kullanacağız, saat kaçta yatacağımıza kadar sürekli bir mekanizma arka tarafta işliyor aslında. Şimdi aynı şeyi kariyerimiz için düşündüğümüzde biz kariyerimiz için ne yapacağız, kariyerimizi geliştirmek için ne yapacağız diye, yani bu karar mekanizmasını bir de bunun için işletelim. Bunu her sınıfta işletelim, her anda işletelim. Yani bu bir mesela çok kıymetli bir etkinliğin içerisindesiniz. Böyle bir etkinliğe geldiniz, beni dinliyorsunuz. Benim gibi birçok dediğim gibi şirketin yetkilisini dinleyeceksiniz. Bu bile sizin aslında bu konudaki kararlarınızı gösteriyor. Yani bunu lütfen böyle değerlendirin. Çünkü bir şeyler yapmak için bir çaba sarf etmek lazım. O çabalardan bir tanesi de bu. Gelmeyebilirdiniz bugün buraya. Yani evinizde devam edebilirdiniz hayatınıza ya da okula gidip dersleriniz belki varsa bilmiyorum bugün. Onlara gidebilirdiniz ama bir farklılık yaptınız kendinize. Yani bu çabayı gösteriyor olmanız çok kıymetli ki bunlar işte bazı kapılar açıyor. Peki şimdi biz aslında işverenler olarak çok motiveyiz. Birçok stand var burada, birçok şirket var. Sadece kendi çalıştığım şirket adına konuşmuyorum bu arada. Gelen arkadaşlara da yön verirken aslında genel bir yön vermeye çalışıyorum. Birçok fırsatla karşılaşıyorsunuz. Herkes işte gelişim kampları yapıyor, bootcamp'ler yapıyor, staj programları var. İşte kimisi sadece 4. sınıf oluyor, kimisi işte 2. 3. sınıflara da imkan sağlıyor. Bu arada sadece işte mühendislik odaklı değil, sosyal bilimler odaklı şirketler var burada. Birçok aslında fonksiyona da. Yani kurumsal hayatta işverenlerin önemli bir şekilde odağındasınız. Bunu söyleyelim. Dolayısıyla Bu odağın içerisinde bir yerde de aslında işiniz de çok kolay değil çünkü rakipleriniz çok fazla var. Bu rakipleri nasıl ekarte edeceğinizle ilgili ya da nasıl ön plana çıkacağınızla ilgili aslında biraz burada konuşmak istiyorum. Dolayısıyla burada da yazdığı gibi biraz işe girmek aslında işi almaya doğru evriliyor. Yani işi siz alacaksınız. Biz işvereniz, siz işi alanlarsınız. Böyle bakın. Artık işe girmek kavramının ne kadar zorlaştığının da hepimiz farkındayız. Çünkü değişen bir dünya var dedim, teknoloji var dedim. Bugün bir işletme mezunu arkadaştan bile hani teknik anlamda bir şeyler öğrenmesini beklediğimiz bir dönem içerisindeyiz. Dolayısıyla işi alacak olan sizlersiniz arkadaşlar. İşi nasıl alacaksınız biraz ondan bahsedeceğim şimdi. Şimdi bunu yaparken bu arada nasıl başlayacağız Cumhur bu işe? Yani evet, ben bir takım araştırmalar yapıyorum, incelemeler yapıyorum. Bazı şeylere hevesim de var. Ama önce şunu söyleyeyim, kendinizi tanıyacaksınız önce. Önce kendinizi. Ben ne yapabilirim? Yetkinliklerinizin farkında olmanız gerekiyor. Ben ne yaparım, kendimi nasıl geliştiririm? Hepsini yaparken de ben bundan nasıl keyif alırım diye de bakacaksınız aslında. Yani sadece bir yere girmek, çalışmak değil. Sosyal bireyleriz hepimiz. İşimizi yaparken de keyif alarak çalışmamız gerekiyor bir yerde. O zaman sürdürülebilirlik olur. O zaman işte üretim ortaya çıkar, katma değerli işler ortaya çıkar. Yani bir karar verip o kararın üzerine gidiyor olmanız gerekiyor ama kararlar yolda da değişebilir bu arada. Şimdi hepimiz mezun olduğumuz bölümlerden, yani o bölüme uygun işlerde mesela iş bulamayabiliriz. Bu çok normal bir şey. Ben iktisat okurken çok genişti. Bankacılık var işin içinde, finans var, muhasebeci olabilirim, satışçı olabilirim, satın almacı olabilirim, iş geliştirmeci olabilirim, insan kaynaklarına çalışabilirim. Çok var. Arkadaşlar geliyor mesela, işletme, iktisat mezunları, çalışma ekonomisi mezunları. Diyorlar ki hani bizim çalışma alanımız geniş. Geniş evet, bu bir artı ama işin handikapı mezun sayımız giderek artıyor, farklılaşmak gerekiyor, işler nitelik olarak artıyor. Bu niteliklere ayak uyduruyor olmak önemli. Yani yeni çağın bir takım nitelikleri var. İşte örnek veriyorum, bunlardan bir tanesi dijital okul yazarlık mesela. Veya bir takım temel eğitimler almak. Yani bu direkt size gidin tabii ki işte işletme okuyan bir arkadaşa Java yazılımı öğren baştan aşağı demiyorum. Ama fikir sahibi olmak bile işini nasıl geliştireceği noktası. Çünkü hangi iş olursa olsun işler dijitalleşiyor. Böyle bir gerçek de var. Bugün kağıt kürek dediğimiz işler giderek kendini işte robota bırakıyor, ondan sonra dijital portallere bırakıyor, sistemlere bırakıyor. Bunu nasıl geliştireceğimiz de önemli. O mindset'e, o kafa yapısına aslında geçiyor olmamız gerekiyor bizim. Şimdi Bunu yaparken o kendinizi tanıma kısmı biraz tümden gelmeniz gerekir. Nacizane önerim. Yani ben kendimi nerede görüyorum, bunlar için ne yapmam lazım aslında biraz konuşmak lazım. Bir haritalama yapmak lazım. Aynı biraz önce bahsettim ya, müşterilerimiz bize geliyor, bir deneyim haritası çıkartmamızı istiyor. Kendiniz için de bir deneyim haritası çıkartın. Benim ulaşacağım hedef şu ama buraya ulaşabilmek için bunları bunları yapmam gerekir. Şimdi bunlar neler oluyor genellikle? İşte hep arkadaşlarla konuşuyoruz. Stajlar oluyor, gelişim kampları oluyor. Yani mümkün mertebe işi deneyimlemek çok önemli burada. Yani şunu söylemiş olayım size, özür dilerim. Burada yazdığı gibi iş aramayı iş edinmek bir yerde. Yani o deneyime sahip olabilmek için başka deneyimler yaşamak gerekiyor. Çünkü bu biraz hani Cumhur güzel söylüyorsun da bizi zorluyor. Evet. Çünkü bir şeyi deneyimlemeden karar vermeye çalışıyorsunuz belki de o sizi zorluyor olabilir. Farklı sektörlerde farklı deneyimler eğer elde ederseniz bu size en azından karar verme noktasında yardımcı olur. Şöyle bir algıya da lütfen kapılmayın. Ben X bölümü okuyorum. Evet, çok güzel. Bu bölümün gerektirdiği yerde staj yapmalıyım ve bütün stajlarımı burada tamamlamalıyım. Hayır, değil. Farklı sektörlerde yapabilirsiniz. Farklı pozisyonlarda, mesela kendimden yine örnek verecek olsam biraz önce saydım, bir sürü aslında dal var. Hepsinde deneyimledim. Ben mesela işte reklam pazarlamada staj yaptım. Satışta staj yaptım ama bana uygun olmadığını gördüm. Staj yaparken size uygun olanı olmayanı ayırt edersiniz. Öbür türlü sadece varsayımda kalır. Ben bunu yapabilirim, edebilirim, güzel. Ama denedim mi? Deneyip başarısız oldum mu? Başarılı da olabilirsin bu arada. Ama başarısız olma konusunda lütfen takılmayın. Ya mümkünse de başarısız da olun bu arada. Ben hep işte CV hazırlama mülakat tekniklerinde söylerim. Birçok mülakata girin. Bu işin anahtarı mülakat. Başka bir şey değil. Fazla iş görüşmesi, fazla girmiş olduğunuz projeler, stajlar, işte kamplar vesaire. Girin, deneyin. Mülakatlara girin, çıkın. Sırf mülakata girmek için mülakata girin mesela. Öneririm. Deneyim elde edersiniz. Karşı taraf ne bekliyor? Yani orada işe alım uzmanı. Çünkü her sektörün dinamiği farklı. Her sektörden size farklı sorular gelir. Ama şunu yapmayın. Mesela çok sizin profilinizle, CV'nizle alakası olmayan bir işe eğer başvuru yaparsanız çağrılma ihtimaliniz düşük. Çünkü biz CV'ye bakıyoruz. Şimdi çağrılma ihtimaliniz yüksek olan işlere başvuru yaparsanız eğer ve sıkça mülakata girerseniz emin olun girdiğiniz bir mülakattan sonra artık belli bir tecrübeye ulaşmış olacaksınız.
Hani sayısı hatırımda değil, çok fazla mülakat yaptım bugüne kadar. Bazı adaylarda hep şunu görüyorum. Ya diyorum ki bu adayın mülakat tecrübesi var. Çünkü soru sormama gerek bıraktırmıyor. O kadar belli ki fazla mülakata girdiği. Bana soru sordurmuyor. En sevdiğimdir bu arada. Bana soru sordurmayan, beni konuşturmayan aday en sevdiğim adaydır. Çünkü en başından beri hikayeyi pat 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 anlatıyor. Biraz sonra örnekte göstereceğim. Bizim yetkinlik bazlı sorularımız var. Çünkü mülakatları yetkinlik bazlı yaparız biz. Orada soracağım soruya zaten aday cevap veriyor. Hayat hikayesiyle cevap veriyor. Ben sormadan kendi bir soru soruyor, kendi cevap veriyor. Yani bunun için de bir kilometre yapmak lazım. Mülakat kilometresi yapmak gerekiyor. O yüzden sıkça mülakatlara girmeyi, başarısız mı olun ya, başarısız olun, ne olacak? Bir sonraki mülakatta orada başarısız olduğunuz tarafta bir ders çıkartmış olursunuz. Sonrakine hazırlanırsınız. Şimdi mesela mülakat öncesi hazırlık. Bunun üzerinde biraz konuşalım. Şimdi iş sadece iş başvurusu yapmakla da bitmiyor. Onun içerisinde aslında birçok denklem var. Yani bir açılan ilanda mutlaka detaylı bir şekilde okuyun. Bazen adayların ilanı okumadan karşımıza geldiğini görüyoruz mesela. Pozisyonla ilgili bir fikre sahip değil. Evet, pozisyona uyuyor belki. Uyuyor ki zaten biz onu çağırmışız mülakata. Ama pozisyonun tam olarak görev tanımı ile ilgili çok farkındalığı yüksek değil. Neden? İş ilanını okumamış. Çünkü kendini ona göre hazırlamasını bekliyoruz biz adayın. Şimdi şirketi tanıması, pozisyonu tanıması bunlar önemli. Yani şirket hangi sektörde faaliyet gösteriyor? Hangi lokasyonlarda çalışıyor? Kaç çalışana sahip? Temel bilgiler. Girin, başvurduğunuz bütün şirketlerin internet sitesi var. Halka açık bilgilendirme platformları var. Bütçelerine kadar görürsünüz. Karlılıklarına kadar görürsünüz. Çünkü yayınlamak zorunda şirketler. Ve bilgiler kısmında, hakkımızda kısmında hepsini araştırabilirsiniz bu arada. Bizim hoşumuza gider bu çünkü ilginiz olduğunu gösterir. Şirketi araştırmış, pozisyonu araştırmış. Mümkünse görüşeceğiniz kişiyi de araştırın. Çünkü sizi telefonda mülakata çağıran kişi mutlaka kiminle görüşeceğinizle ilgili bilgi verir. Zaten size gelecek davet de eğer atıyorum online bir görüşme ise orada yazar kiminle görüşeceğiniz, hangi iş alım uzmanı ya da eğer bir yönetici de dahil olacaksa görüşmeye, isimler orada var. Açın LinkedIn'dan girin araştırın kişileri. Belki ortak bir bağ bulacaksınız. Belki aynı üniversiteden mezunsunuz ya da okumuş, o da sizle aynı üniversitede okumuş. Bir bağ yakalayacaksınız ve mülakat esnasında o arada bir sohbette ben de sizin mezun olduğunuz üniversitede okuyorum şu anda dediğinizde network'ü yakalamış olursunuz. Bunlar triklerdir mülakat esnasında. Önemlidir bu arada. Ve Zaman çok önemli. Tabii biz mesela online görüşme yapıyoruz. Online yüz yüze mülakat gerçekleştiriyoruz. Genellikle daha pratik, daha kolay. Zamanında genellikle zaten aday odada olmuş oluyor. Ama eğer bir ofis ortamında görüşme yapacaksanız, fiziki bir ortamda, işin içine trafiği katmak, oradaki zaman yönetimini iyi yapmak lazım. Bir 10-15 dakika öncesinde gitmekte fayda var. Peki girdiniz mülakata. Ne olacak? Mülakatta esas özgüven arkadaşlar. Bizim için de mülakat performansı esastır. Tabii ki birçok testlere girersiniz, birçok sürece girersiniz. Kişilik envanteri göndeririz, genel yetenek göndeririz, İngilizce göndeririz. Başvurduğunuz pozisyona göre teknik test göndeririz, vakayı alırız, sunumu alırız. Birçok araç var. Yani sizin yetkinliğinizi ortaya çıkartmak için. Neden biz bunları yapıyoruz? Sizin çünkü biz geçmişinizi çok detaylı bilemeyiz. Biz sizi yarım saat ya da 45 dakika sürecek bir mülakatta tanıyoruz. Sizin orada o dar zamanda kendinizi iyi anlatıyor olmanız lazım. Bir CV'den görüyoruz, iki mülakatta görüyoruz. Başka hiçbir yerde sizi tanımıyoruz, bilmiyoruz. Dolayısıyla hiç tanışmadığınız biriyle kendinizi çok iyi anlatıyor olmanız gerekiyor. En önemli şeylerden bir tanesi de budur mesela mülakatta. Ve özgüvenli duruş sergilemek. Belki ilk defa gireceğiniz mülakatlarda bu konularla alakalı handikaplar yaşayabilirsiniz. Ama bir gün aklınıza gelirsem Cumhur böyle bir şey söylemişti diye lütfen duruş noktasında özgüvenli olun. Ama bu özgüven siz eğer öncesinde bir hazırlık yaparsanız oluşur. Şirketle ilgili bir şey bilirseniz, başvurduğunuz pozisyonla ilgili bir hakimiyetiniz varsa oluşur. Bilmediğiniz sorular da gelebilir bu arada. Yani hepsine cevap verebilme potansiyeliniz olmayabilir o esnada. Bu biraz kilometre yapmakla diyorum ya, yani mülakat deneyimiyle ilgili bir şey. Ama ne olur göz kaçırmayın. İşe alım uzmanıyla gözünüzü kaçırmayın. Oraya buraya bakmayın, önünüze bakmayın, kağıda bakmayın, telefona hiç bakmayın. Mümkünse o telefonu sessize de almayın, kapatın. Yani yarım saat 45 dakika size kimse ulaşmasın. Sizin geleceğiniz var orada. Sizin dikkatinizi hiçbir şey dağıtmasın. Online'sa çok sessiz, sakin bir ortamda mutlaka bulunun. Ofiste zaten hani gidiyorsunuz, bir odada zaten görüşüyorsunuz. Ama dikkatinizi dağıtacak bütün unsurlardan kendinizi bir kere arındırın. Ve size tavsiyem dengeli olun. Ne çok fazla bir soruya cevap verin, ne de çok kısa evet hayırlarla geçiştirin. Balans. Her yerde balans. CV de balanslı olacak. Yani CV hazırlama üzerine bir eğitimim de var benim ama onu burada tabii zaman dar olduğu için girmeyeceğim. CV de balanslı olmalı. Sayfalarca böyle olmamalı. Balanslı, dengeli, okunduğunda anlaşılabilir net bir CV ile ve net bir duruşla kendinizi net bir şekilde aktarmak. Gelen arkadaşlar standta soruyor, hangi yetkinliklere bakıyorsunuz, neye önem veriyorsunuz, bizi ön plana ne sokar diye.
Biraz önce bahsettiğim gibi bütün mesleklerde zaten yenilikçi bakış açısı ve inovatif bakış açısı önemli. Çeviklik önemli, dijital düşünürlük önemli. Bunların yanında o duruşu sergiliyor olmak da çok önemli. İşte buradaki aslında nacizane tavsiyeler de biraz oraya atıfta bulunuyor diyebilirim. Şimdi biz yetkinlik bazlı mülakat yapıyoruz. Karşınıza gelebilecek soru tipleri. Biraz bunlar örnek tabii. İnternete girin. Derya Deniz. Bir sürü yetkinlik bazlı soru örneğiyle karşılaşırsınız. Birçok CV hazırlama teknikleriyle ilgili YouTube'dan eğitimlerle karşılaşırsınız. Bakın hepsine. CV örnekleri var, taslakları var dünya kadar. Net, yalın CV nasıl hazırlanır bunlarla ilgili. Burada da mesela biz yetkinlik bazlı mülakat yapıyoruz. Sorularımız bu yönde. Yani sizin içinde bulunduğunuz durumdaki sorumluluğunuzu öğrenmeye çalışıyoruz. Yani buradan bir tane örnek vermek gerekirse mesela görev aldığınız bir projede ya da işte inovatif bir fikir geliştirdiniz mi? Bu fikirle ilgili ne faydalar sağladınız? Şimdi bir, sizin yer aldığınız projeleri öğrenmek istiyoruz. O projede varsa eğer öyle bir proje ya da bir iş, önemli bir iş bize aktaracağınız seviyede. Orada göreviniz neydi? Çıktısı ne oldu? Bu üçünün cevabını almaya yönelik. Bu arada soru sorar, İK uzmanı cevap verirsiniz, bir soru daha gelir, bir soru daha gelir. Ya sürekli sondajlanır orası. Açık uçlu gider, evetle hayırla geçiştirilecek sorular olmaz. Dolayısıyla arkadaşlar önden bir hazırlık yapmak, soru tiplerine bir bakmak, sorular geldikçe bunları not etmek önemli. Zaman daralıyor herhalde. Tamam. Şimdi çok bahsettim işte gelişim kamplarından, stajlardan. Bu bizim geçen sene yapmış olduğumuz Teknokemp programı. Teknokemp programındaki yazılım sınıfındaki arkadaşlar. Çok fazla sayıda başvuru alıyoruz. Geçen sene 53 arkadaşımızı bu kamp programında başlattık. 4. sınıf ve özellikle yüksek lisans doktora öğrencisi, son sınıf öğrencisi ya da yeni mezun olan arkadaşlarımızı ilgilendiren bir program. Burada gördüğünüz gibi yazılım, network, veri bilimi alanlarında yapmıştık. Bu sene 2024 versiyonu. Bu sene de yine son sınıf ve yeni mezun arkadaşlarımız var. Bu sene aslında baktığımızda biraz daha yelpaze geniş. Bilgi teknolojileri, iletişim altyapı ki bunun altında network ve sistem girer. İş geliştirme dediğimiz proje, planlama ve raporlama ekiplerimiz var. Bilgi teknolojilerinin altına bu arada yazılım ve veri bilimi girer. Bu alanlarda staj yapmak isteyen arkadaşlarımıza da bu ilanı açtık. 24 Mart'a kadar başvuru yapabilirsiniz eğer bu kriterlere uyuyorsanız. Online bir eğitim gelişim programı, aynı zamanda bir kariyer programı. Çünkü sonu istihdamla bitiyor. %75 bir atama oranımız var ortalamada.
Turkcell Akademi aslında altyapısıyla eğitimler veriyoruz. Teknik eğitimler, bir uzman gibi staj gerçekleştiriyorsunuz. Çalışıyorsunuz bir yöneticiye bağlı olarak 2 ay boyunca. Ve işin sonunda şu oluyor, aslında bu program bu arada uçtan uca online, seçme değerlendirme süreci de online, programın kendisi de online, remote çalışıyoruz. Ve sonunda da kariyer fırsatlarıyla arkadaşlarımızı bir araya getiriyoruz. Açık olan pozisyonlarımızı kendilerine sunuyoruz. Tabii üniversitelerinden mezun olmak şartıyla başvurmak isteyenler de eğer bu kriterlere uyan varsa bu salonda QR kodu okutarak başvuruyu yapabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kariyer yolculuğunuzda başarılar diliyorum. Çok sağ olun.